Başlıyoruz. Sokağın Nabzı ekranlarındasınız. Seferihisar için WhatsApp ihbar hattımıza gelen görüntülerle, fotoğraf ve videolarla, yazdığınız mesajlarla sizlerin sesi olmaya gayret gösteriyoruz bu vesileyle. Bugün yine stüdyodayız. Mehmet Şenel abimizle çok güzel bir araştırma sonucunda verdiğimiz bilgilerle bizler de yorumlayarak sizlere haberi sunmuş olacağız efendim. Nasılsın Mehmet abim, iyi misin?
İyidir. Sizler nasılsınız?
İyiyiz bizler de, çok sağ olasın.
Vallahi iyi demek adet olmuş esasında.
Değil mi? Hakikaten. İyiyiz diyoruz ama iyi değiliz.
İyi değiliz esasında. Evet, değiliz.
İyi motive etmek anlamında kendimize iyi şeyler söylemek istiyoruz ama son yaşanan olaylar hakikaten iç açıcı değil. Özellikle bu Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Evet, evet,
Yani abi ölüm her an her şey olabiliyor diyoruz.
evet.
Ansızın gelebiliyor ama neden hep iyiler gidiyor? İyiler gidiyor ya.
Ya neden iyiler gidiyor demek yanlış olur da yani e, işte iyi olan mesela Eskişehir Belediye Başkanımız iyi ama maşallah seksen beş yaşında.
Evet.
Yani iyiler ölmesin zaten de Allah korusun hiç kimse ölmesin. Valla Ferdi Başkan e, gerçekten en son röportajında seksen yaşına kadar inşallah yaşarım demişti ama olmuyor da.
Ya.
Ya ecel, evet, kırk sekiz yaşında.
kırk sekiz yaşında. Gencecik.
on dört ayda gerçekten Manisa'da herkese dokunmuş. Yani ben onu özellikle gördüm. E, rahmetli olduğu zaman hemen yola çıktım. E, Manisa'daydım. Böyle bir kalabalık yoktu. Ben böyle bir şey görmedim. Gece sabaha kadar biz oradaydık. Sabaha kadar o kişiler hiç çıkmadılar. Gitmediler. Yani Genel Başkan Özgür Özel ne olursunuz sessiz olun, dağılın. İşte annesi daha duymadı, bilmiyor. Bunu doktor gözetiminde söyleyeceğiz diye ısrarla anons etmesine rağmen ki e, mikrofon bile kullanmadı duymasın diye. Çünkü çok kalabalıktı. O kalabalıkta dahi arka tarafta ses gelmiyor diye bağırıyorlar. Ama Özgür Özel gerçekten mikrofonla dahi konuşmadı. E, rica etti halktan ne olur gidin evinize diye. Ama o halk gitmedi gerçekten ki e, ben saat on bire kadar yani hastaneden naaşı aldıklarında Ferdi Başkanımın e, Özgür Özel önde gidiyordu zaten, Genel Başkan.
Gitmedi. Müthiş bir vefa örneğiydi.
Ben gerçekten o kadar e, sonda kalmışım ki ben şeyi bile göremedim. Yani cenazeyi bile göremedim.
Cenazeyi bile göremediniz.
Çok kalabalıktı. Çok sevileni varmış gerçekten. Ki bir kadının isyanı, işte keşke benim canımı alsaydı. Ben sizin partinize oy atmadım ama bana dokundu, bana geldi. Ufacık çocuktan yetmiş yedi yaşına kadar adama, seksen yaşına kadar adama gerçekten dokunmuş.
Ya.
E, özellikle mesela bir kızımız başkanım sizi görmek istiyorum dediğinde yirmi üç Nisan'da onu belediye başkanının koltuğuna oturtmuş. Ona hediyeler verdi, vermiş. Ya bunları hep yapmış. Gerçekten dokunmuş. E, bütün belediye başkanlarımız böyle olsun. Yani burada ben yine söylüyorum, Mustafa Günay da aynı şekilde, Güzelbahçe Belediye Başkanımız da bu şekilde.
Evet.
Sahada herkese dokunuyor, herkesle temas halinde.
Değil mi? Her şey gelip geçici.
Evet.
Yani dünya hakikaten, hayat çok kısa. Hani yarın ölecekmiş gibi çalışıp, yani ona göre hazırlık yapıp ya da hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyada güzel kalıcı eserler bırakabilmek ki on dört ay içerisinde ne kadar güzel kalıcı eserler bırakmış ve arkasında dua eden binlerce insan var şu anda.
Evet, evet. Mesela ben aynen, aynen. Ben yine burada işte bir fotoğraf var. Özgür Özel Genel Başkanımızın sırtı çamur içinde. Yani şu, şu fotoğraf gerçekten beni çok duygulandırdı.
Evet, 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 evet.
Yani gerçekten işte dostluk, işte kardeşlik, başka hiçbir partinin genel başkanı mezar içine toprağa bulanmış göremezsiniz diye bir not var. Sen ne vefalı ne yüce gönüllü insanmışsın Özgür Özel diye paylaşımlar yapılmış.
Ya.
Gerçekten yani insanın
Bu zorunluluk değil, bu içinden gelen bir şey.
içinden evet, evet,
Bakın, e, Mustafa Günay'ın kıymetli oğlunun vefatında da Özgür Özel yanındaydı.
evet. Oğlu, evet, Allah rahmet evet. Hiç ayrılmadı, hiç ayrılmadı.
Allah hiç ayrılmadı. Yani bu iyi günde kötü günde dediğimiz nokta hakikaten çok kıymetli.
Evet, evet. Hepsi de çok güzel. Ee, yani mezarında görüyorsunuz zaten.
Tabii.
Kimisi oradan tedbir diyor, kimisi oradan dua ediyor, kimisi oradan başkanım diye ağlıyor.
İzlerken ağladık.
Evet.
Biz buralarda çok kötü bir şekilde etkilendik.
Yani on binler götür. Evet.
Yani orada yaşayıp da o anda olmak hakikaten ailesine Allah sabırlar versin. Evlatlarına da aynı şekilde.
Evet. Bu süreç esasında Ferdi Başkan'ın üç Aralık iki bin yirmi dörtteki yayını çok önemli. Orada işte beni tehdit ettiler. E, bu ihaleyi bize vermezsen e, seni veya aileni zarar getiririz, öldürürüz diye laflar var.
Hı hı.
Esasında onun üstüne gitmeleri lazım. E, ondan sonraki süreç ne olur? Yani şimdi Elektrikçiler Odası Başkanı'nın açıklamasında burada diyor herhangi bir şey yok. Ama bu öldürme ne demek? Yani bunu Genel Başkan'a dahi söylemiş e, rahmetli Ferdi Başkanımız.
Tabii.
Bunu araştırmaları lazım. Bunlar kim? Bunlar çıksın ortaya. E adam diyor ki ben ihale veriyorum kardeşim, gir ihaleyi al diyor. O, o işi diyor bana ihaleye gireceksin, alacaksın. Ben sana diyor otomatik olarak o işi veremem diyor. Bu da çok mantıklı ama tehdit var yani ailesine karşı zarar var diye açıklama yaptı bunu.
Tabii.
Esasında bunun üstüne gitmeleri lazım.
İnşallah giderler.
Neler oluyor? Umarım evet er ya da geç ortaya çıkar.
Evet, çıksın, çıksın.
Suçlu da o konuda cezasını çeker. Evet, Manisa bizim için hakikaten çok önemli. Benim eşim de Manisalı olduğu için de bu konu özellikle hassasiyetteydik. Kayınpederimizle de görüştüğümüzde Ferdi Zeyrek doğduğunda kucağımıza almıştık filan dediler. Böyle aile sohbeti içerisinde babası da çok e, sevilen bir insanmış, o da rahmetli.
Ya, ne güzel.
Yani böyle içten duygularımızı kaybetmeyelim, insaniyet duygularımızı hep böyle pekiştirelim istiyoruz. Yani o bizim için hakikaten böyle hayatın ne kadar kısa olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Kalıcı izler bırakmak hep önemli dedik. Şimdi biliyorsun abi e, hayat devam ediyor diyoruz tabii ama şimdi geride bıraktıklarının haricinde bir de şimdi önüne bakılacak. Manisa'yı bu şekilde e, kapatamam. Yine gündem geldiği sürece gündeme getirmiş olacağız.
Evet, kesinlikle.
Şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi ile gündeme başlamak istiyorum abi. Biliyorsunuz son dönemlerde neredeyse Türkiye hatta dünya basınına sızan bir sendika ayaklanması oldu. İzmir'i maalesef ki çöplerle anıldı ve her yerde kokulardan durulmadı. Sonra işte bu sendika ayaklanması, maaş krizi derken bir mutabaka bağlandı. Şimdi bu süreç içerisinde her şey evet okey eller sıkıştı denilmedi ve bunun arka planında da bugün Cemil Başkan açıklama yaptı. E, sendikaya bağlı, belediyeyi zarara uğratan, akraba ilişkileri olan, işte elli sekiz tane akraba hısım sülalesini işe sokmuş belediye çalışanlarının görevlerine son vereceğim dedi. Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Vallahi öncelikle tabii sendika olması lazım ama sendika başkanının e, hatta Memiş Sarı'nın bir açıklaması var. Üçüncü günden sonra herkes gitsin e, rapor alsın diyor. Yani bu da yanlış bir şey.
Bu yani evet.
Yani bu, bu bunu söylemesi bir kere yanlış. İkincisi işte Hamza Dağ'la Cemil Tugay'ın arasındaki farkı, işte ben bunu bu tarafa kaydırırsam beş yüz bin kişilik aile bu tarafa geçerse, AK Parti'ye geçerse bu Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'i kaybeder demesi çok yanlış bir şey. Yani disk yani bu sonuçta. Böyle bir lafı siz nasıl edersiniz?
Değil mi?
E, bunu söylemesi. Daha sonra sendika şube başkanının Cemil Tugay'a ya benim evdeki çöpler de birlikte gel bunları da al demesi.
Ya o da tam bir utanç.
Tabii ki haliyle bunları demese çok daha iyi olurdu. Yani burada uzlaşmaya gidilmesi lazımdı. E, yani verdiği rakam da başkanımın en düşük altmış üç, en yüksek yetmiş dokuz bin lira yakın bir limit.
Tabii. Profesör maaşıyla aynı.
Bu kuru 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 maaş bu yani. Bunun mesaileri var. E bunun bir ton yan dalları var. Bunlar da önemli. İşte işe gelmediği zaman yetmiş yevmiye ne demek ya? İşe gelmemiş on beş gün yetmiş yevmiye ekstradan. Bunları hep e, Cemil Başkan egale etmeye çalıştı ki başardı. E, tabii elli sekiz tane kişi de e, sendika şube müdürünün elli sekiz tane akrabasını alması ve onların işten çıkması bence birazcık şey.
Hı hı.
Onlara da yazık. Gerçekten çalışıyorsa, yani o kişiler orada mesai harcıyorsa oynanmasın.
Tabii. Ekmeğiyle oynanmadan aynı şekilde devam etmeli.
Ama tabii burada A T M ise tabii ki gidip kart basıyorsa.
Yani.
Ya öyle bir şey var ki ben bugün duydum üç yıl üç yıl hiç uğramamış ve İ- İzmir'den çekim yapmamış.
Belediyeye hiç uğramamış.
Yani gidip A T M'den çekim yapmamış. İzmir dışından üç yıl maaş almış insanlar varmış. Böyle varsa tabii ki bunları çıkarsın.
Evet.
Ama yani işte İzdoğa'dan sekiz yüz kişi, İzalman'dan yüz kişi, İzbeton'dan yüz otuz kişiye yakın kişi şu anda çıkacak.
Bin küsür kişi falan toplam değil mi?
Tabii bin otuz kişi şu anda çıkacak.
Hani şuraya bakar mısın?
Ama çalışan varsa gerçekten onların içinde onlar da yanacak yani.
Evet. Bugün AK Parti İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı'nın bir açıklamasını okudum. İşçilerin ekmeğiyle oynama diye. Yani sen onu söyleyene kadar kendisi yani Monaco'daki ıstakozlarını da açıklayamamış. Gelmiş kendine ait açıklama yapıyor. Bu da gerçekten trajikomik bir durum yani.
<laughs> Maalesef öyle.
Senin yüzünden asgari ücretle insanlar geçinemediği için şu anda açlık sınırı ortalamanın çok altına düştü.
Maalesef.
Emekli maaşı şu an yetişemiyor. Yani sen orada birilerinin gözüne gireceğim diye bu şekilde de bir zehir zemberek açıklama yapamazsın yani.
Şov yapma.
Şu anda bence Cemil Tugay Başkan olması gerekeni yapıyor. Ha, geç kalınmış bu uygulamaydı belki ama e, olması gerektiği gibi gidiyor. Bak bakıyoruz şu an on dört ay boyunca bir arpa boyu yol ilerleyememişiz abi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir tane faaliyete geçen bir projesini göster bana. Yarım kalan projeler ancak tamamlanmaya çalışılıyor.
Ama şöyle bir şey daha var. Yani bunu hep gözden kaçırıyoruz, söylemiyoruz. İşte dört ayda e, yaklaşık sekiz milyar para kesildi. S S K borcu otomatik olarak kesildi. İller Bankası bu parayı kesti, S G K'ya gönderdi.
Hı hı.
E sonra da adam dedi ki ya ben altı milyarlara bir kredi alayım dedi. Ama e, devlet devletimiz evet, kabul etmedi.
Evet, yukarıdan da veto yedi.
E bu adam nasıl bu parayı ödedi? Gerçekten ödedi ama bir yatırım yok. Yani diyor ki ben altı milyarda diyor kredi alayım, bunları da yatırıma kullanayım diyor. Alamazsınız siz diyorlar.
Maaşlar ödenmekte zorlanılıyor.
Yasaklısınız tabii. Zorlanıyor.
Peyderpey alınmaya başladı. E, projeler yarım kaldı.
E şimdi bir de bu kadar yükselme var. Yani en düşük altmış üç, en fazla yetmiş dokuz, bayağı yüksek.
Şimdi bu artış.
Yani bir de bu e, Haziran Temmuz sonunda yüzde yirmi daha zam var bunun üstüne. Yani bu ne olacak? Yine yüz, en yükseği yüz bin lira olacak.
Tabii.
altmış üç bin lira olan da yaklaşık yetmiş dokuz bin liraya çıkacak.
Bir buçuk seneyi geride bıraktık. Ve hala çalışan personel o bu derken hizmet konusunda vatandaş da çok büyük sıkıntı yaşıyor. Bugün bakıyorsun hala yol problemi yaşıyoruz Mehmet abi. Yani biliyorsun yapay zeka şimdi yeni bir versiyonu çıktı. Biz de paylaşmaya başladık. Şey diyorlar, e, arabanız çok lüks. Nerede, ne iş yapıyorsunuz? O da diyor ki İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum.
İzmir Büyükşehir.
Yani mi-, izahı olmayan şeyin mizahı oluyor artık.
Evet, yani tabii ki alsın. Herkes, mesela asgari ücretli de öyle alsın.
Tabii hani güzel yaşasınlar. Bu o da demek değil yani.
Tabii ki, tabii ki.
Yani profesörün maaşıyla neredeyse dekanın parasıyla aynı maaşı almalarına, hani bu eşitsizliğe insanlar da bu tepkiyi gösteriyor. Gerçek anlamda çok çalışan insanın hak ettiği maaş tabii ki güzel. Kaç kişiyi yetiştiriyor, ailesine bakıyor. Bunlar da çok önemli.
Tepki çok büyük zaten. Ee, Bornova Belediye Başkanımız Ömer Ekşi de dört yüz elli tane işçimizi DİSK'ten çıkardı. Başka yere kaydediyor.
Evet.
Yani bir tepki var. Mesela DİSK'in asgari ücrette bu kadar dik durmasını isterdik biz de. Yani asgari ücret anlaşmalarından tabii DİSK tabii ki.
Değil mi?
E, yirmi iki bin lira ses bile çıkmadı. E şimdi sen kalkıp bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, büyükşehirine bu şekilde davranırsan
Ya. Danışıklı dönüş, dövüş sanki bunlar değil mi?
aynen.
Yani artık insanlar da neyin ne olduğunu çok iyi farkında.
Ha bir de şu var, ben şunu merak ediyorum. E, araştırmalarıma göre dokuz bin lira e, sendikalı işçiden kesinti yapıyorlar.
Hı.
Şimdi sadece yirmi üç bin tane çalışanımızın bu şeyi sözleşmesi onaylandı.
Hı.
Yani yirmi üç bin lirayla dokuzu çarptığımızda iki yüz milyona yakın aylık bir gelir var sendikanın. Yani ben öyle yorumluyorum. Sendika yedi gün eylem yaptı. Yani o çalışan işçilerimiz yedi gün eylem yaptı. Ya yedi gün eylemde yemeğini vermemiş, suyunu vermemiş, çayını vermemiş. Sadece bir kahve vermiş, o kadar. Bu para nereye gidiyor?
Ne oldu bu geriye kalan paralar?
Bu para nereye gidiyor? Sen bunu her ay alıyorsun. Ya sendika tamam, sen eylem yapıyorsun ama eylemin arkasında duracaksın. O işçiler yirmi dört saat orada eylem yaptılar. yedi gün. Onları da birazcık besle. Yapmadı yani. Bir de bunu vurgulamak lazım. Sendika ne işe yarıyor?
Tabii sendika üyeleri de bu konuyu aslında muhatabına sormaları lazım.
Sormaları lazım.
Evet abi, o konu da çok derin. Önümüzdeki günlerde yine e, takip etmiş oluruz. Şimdi gelelim Seferihisar'a bir dönelim abi. Şimdi e, bu esnada da bize WhatsApp ihbar hattına gelen bayağı bir yazışmalar da oldu. Biz de bunu dedik takip edelim ama Seferihisar'ın en büyük e, önemli noktası biliyorsun giriş bir karşılama. Seferihisar'ın bir orta refüj problemi vardı. Karayollarındaydı ve senle konuştuktan sonra söylediği, başkanın da ilettiği gibi Seferihisar Belediyesi'ne geçtiğini söylendi.
Evet.
Artık refüjde bir düzenleme, artık bir çiçeklenme olacak mı? Yani artık Güzelbahçe'deki o sahil, yelki Çamlı tarafı gibi bizde artık böyle bir güzel bir görüntü sağlanacak mı yani orta refüjde?
Onu İsmail Başkanımıza sorduğumuzda yani özellikle mandalin dikelim diye.
Hı hı.
Şimdi karayollarının belirli bir şeyi varmış. Ee,
Öyle her şeyi dikemez miymişiz?
hayır, her şeyi dikemiyormuşuz.
E yapıyorlar abi Güzelbahçe.
Güzelbahçe yapıyor tabii. E, belki de onları serbest bırakacak. Bizde de öyle olabilir. Yani bizde inşallah e, karayolları bunları bunları dikeceksin derse İsmail Başkan da onları yapacak.
E, bizim de Karakayalar'dan belki şeye kadar gider, Akarca'ya kadar gider inşallah.
Tabii hatta Ulamış'tan başlayacak o bölgeye kadar, Akarca'ya kadar.
Evet, evet. Ulamış'tan başlası daha güzel olur gerçekten. Hatta Güzelbahçe'de birleşsin, çok güzel olsun.
Ürkmez. Tabii ki, tabii ki ya palmiyelerle, oya ağaçlarıyla çok da güzel olur.
Arada bir Urla kalıyor ama evet. Yani İsmail Başkan'a söylediğimizde Mandalina Bahçesi'nin kabul etmediklerini, onların kriterlerine olan çiçekleri dikmemizi söyledi başkanım.
Hmm.
İnşallah Güzelbahçe gibi biz de yaparız.
Evet, inşallah güzel olur. Ee, vatandaş sormuş ki Seferihisar Belediyesi'nin yaklaşık bir yılda yaptığı ne oldu? Yeşil alan bir faaliyet, bir çalışma yaptı mı diye. Ee, bize de fotoğraf çekmişler. Seferihisar girişinde hashtag Seferihisar yazan bir pano var demişler. Orada bir tek yapılan faaliyette bulunuyor demişler. Biz de geçtik Mehmet abiyle bir bakalım dedik Seferihisar Orta Refüjü'nün haricinde neler oldu diye.
Evet, evet.
Size çektiğimiz fotoğrafı da bu esnada da göstermiş olalım. Evet, hashtag Seferihisar güzel olmuş.
Evet, güzel olmuş. Ee,
Seferihisar'a giriş yaptıkları belli en azından.
evet, o iyi.
Bunu Abi şimdi WhatsApp ihbar hattına gelen paylaşımlara başlayalım istedim. Şimdi Emine Hanım demiş ki Çolak İbrahim Bey Mahallesi'nde doksan bir doksan iki sokakta tek ortak park alanı var. Bakımsız ve ışıkları yanmıyor. Bununla ilgili e, kişilere ulaşmaya çalıştık ama bize bir, herhangi bir dönüş yapamadı demişler. Biz de ekranlara getiriyoruz o alanı. Videolarını da paylaşmışlardı bizimle. Seferihisar Devlet Hastanesi yetersiz kaldığını söylemiş yine bir vatandaşımız. Nüfus artışı ile birlikte kapasitenin az olmasından şikayetçiyiz. Acillerde uzun kuyruklar oluşuyor.
Özellikle
Bu konudaki bir yaptırım, yeni bir hastane projesi ya da özel bir hastane ya da burayla ilgili bir iyileştirme yapılmayacak mı diyor. Hani bir Seferihisar'da bir nevi sağlık ocağı gibi kaldı diyorlar. Bu konudaki iyileştirmeler. Biz de her seferinde dile getiriyoruz bunları.
ama onu da dile getirirken en azından AK Parti ilçe başkanımıza da bu şeyleri iletelim.
Evet.
O da yardımcı olsun en azından e, hastaneyle ilgili ya da hastane taşınacak diyorlar.
O da gerçekten çok önemli. İyi olur. En azından vatandaşı da bir cevap olsun. Net bir şey istiyorlar artık. Hani bu orada üst geçitin altındaki asansör başvurusu değil de hani gerçekten bir hastanenin evet startını veriyoruz şu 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 densin.
Evet.
Yani kapılara gidilsin. Hani hep diyorlar ya seçim zamanı gerekirse devletin kapısında yatacağız da şu projeyi yaptırtacağız diye. Abi yatmanıza da gerek yok.
Gerek.
Yani gidin, başvurun, uğraşın. Hani basın burada, medya burada, elimizden geldiği kadar herkes desteğini verir. Biz de seslerini duyurmuş oluruz.
Ha, parkları diyor. Mesela parkları biz söyleriz belediye başkanımıza. Ama hastane içinde bunu AK Parti'ye söylememiz lazım ki Onlar da bir şeyler yapsınlar.
Kesinlikle. Evet, sanayi karşısı Louis'nin arkasında bulunan çocuk parkı ışıklanma yanmıyor. Parkta spor ve oyuncaklar yeterli değil demiş.
Çoğunlukla herhalde şey, e, çocuk parkı ve parklarla ilgili sıkıntı, bir de ışıklandırmayla ilgili sıkıntı var.
Evet. Evet, bununla ilgili bir problem var. Ee, bir vatandaşımız da demiş ki, belediyeye ait olduğu bilinen çarşı merkezinde bir yer var dediler. İşletme olarak verilmiş şahısa. Haberin detayını araştırın lütfen. Kiralama olamaz orası, belediyeye ait bir alandır demiş. Bize bununla ilgili bir detay da yazarsanız, çarşı merkezinde belediyeye ait olan yer neresi de özel şirkete verilmiş, kira mı ödüyor, ne oluyor, onu da biz de bir bilelim yani.
Evet, onu
Böyle bir vatandaşımız yorum yazmış. Tam bir skandal. Düzce mahallesinde mezarlıkta çeşmenin e, vatandaş oraya bir hat açmış. Kendi çiftliğindeki havuzuna su taşıyormuş değerli izleyenler.
oh ne güzel.
Yani ne kadar güzel ya. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Mezarlıktan.
<laughs> Onu onu muhtarla bir görüşmek lazım.
Komedi. Kızılcayer mevki diye geçiyor. Mezarlıktan su kullanan kişinin adresini de yazmışlar.
Oh
Kızılçayar küme evleri.
ne güzel. İşte mezarlığın hemen alt tarafı oluyor burası.
iki yüz altmış ada on parsel. Bunu da bir araştıralım.
Oh oh oh.
Böyle bir durum varsa.
Ada parseli de var.
Ada parseli de var. Yani kaçak su alıyor. Mezarlıktan su çekiyor. Ay pardon, bir daha okumak istiyorum ya.
Evet.
Düzce Mezarlığı'ndaki mustakil ev. Oradan su çekiyor ve burada da kendi ihtiyaçlarını kullanıyor diyor. <laughs> Allah'ım şaka gibi. Yani aslında hiçbir şey şaşırmamak lazım. Ee, helal haram artık çok başka oldu ama bir ahlak da çok önemli bu hayatta. İnsanların hakikaten omurgalı dik duruşu, ahlakı, yani işte bak arkasından bir şey. Peki bu ceza ne olacak abi? Bu nasıl araştırma? Hiç mi fark edilmemiş? Ne kadar süreden beri madem buradaymış eğer öyleyse? Tabii alıyor mu yine bir yerinde inceleyeceğiz, bakacağız da sizin verdiğiniz ihbar hattına göre bize de gelen mesajlarınızı size aktarmak istedik.
Evet.
Senin sormak istediğin var mı abi?
Yani sorayım, baksana ne haldeyiz. Adam mezarlıktan şey sik çekiyor ya. Su çekiyor.
Su çekiyor.
Yazık ya.
Sözün bittiği yer. Bizleri bu konuda e, yönlendirdiğiniz için, paylaşımlarınızı aktardığınız için efendim teşekkür ediyoruz. Bizler de mümkün olduğu kadar konunun araştırmasını yapacağız ve sizler önümüzdeki hafta dolu dolu dosyalarla <laughs> karşınıza çıkacağız. Yeniden farklı programlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kal.